Şimdi İbrahim,
Anlat.
çocukları görünce ben de gurur duydum.
Osman Bey anlat.
Seni bir kere daha tebrik ederim.
Anlat. Yani daha varsa bir sürpriz söyle de.
Bir şey daha yapacağım, beni kırmayacağını biliyorum. Şimdi bu çocuklara örnek olmamız lazım. Biraz evvel sen de söyledin. Dargınlığı, küskünlüğü hiç sevmem diye. Ben bundan bir süre önce gazetelerde, medyada senin çok sevdiğin bir kardeşinle, çok güvendiğin, beraber çalıştığın, öz kardeşin kadar sevdiğin bir kardeşinle küçük bir problem yaşadığını duydum. Sana hiç sormadan davet ettim. O da Allah var. O bizim abimizdir, ne olacak dedi. Buraya geldi. Sizi öpüştürmek istiyorum. Barıştırmak istiyorum. Tüm dünyada kırgınlıkların bitmesini istiyorum. Ben bunu geçen de geçirdiğim bir küçük hastalık oldu. Ben bir grip atlattım. Orada dedim ki dünyadaki hiçbir şey insanın bir arkadaşıyla dargın kalmasına değmez. Yani dünyanın en kötü şeyi budur.
Ben hep şunu söylerim. Namus hariç, namus hariç, onun dışında yapılan bütün kavgaların dil kavgası da olsa, böyle yumruk yumruğa kavga da olsa barışla bitmesini temenni ederim. Benim temennim odur. Eğer benim tahmin ettiğim kişiyse bilmiyorum, ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi ben küs olduğun kim var dedim. Ben dedim ki yani öyle küstüğümüz.
3-5 tane isim ben almıştım. Onları sordum. Bir kere söylemedim. Şimdi kardeşimizi çağıralım. Bakalım ne olacak.
Madem dünyaya dargındın Mahmud'u kurban niye doğdun? Hayat yolunda sarhoştun Mahmud'u kurban niye doğdun?
<laughs> Allah Allah. Allah Allah ya. Ne yapıyorsunuz be? 50 yaşında adamlarsınız, bizi de ağlatıyorsunuz ya.
<laughs>
Manyak mısınız nesiniz lan? Bu kadar birbirinizi seviyorsunuz da. Mami su iç. <laughs>
Ben Her zaman televizyondan da ona seslendiğimde seni çok seviyorum ha dedim. Seni çok seviyorum. Hakikaten çok severim. Muhabbetini çok severim, neşesini severim. Yani özlemedim dersem yalan söylerim.
Biliyorum.
Gerçekten. Ama olsun, televizyon diye bir şey var. Oradan özlemimizi birbirimize <laughs> gideriyoruz bana göre. Aramızda yapılanmamış veya bilmem ne olmamış herhangi bir şey de yok. Çok da önemli bir şey değil aslında. O andaki atmosfer, o andaki şekil birleşince bir şeyler oluşuyor. Ve insanlar birbirine kırılmıyor da küsüyor işte. Kırıldı mı tabir edilmesi zor. Ben kırılmamışım, küsmüşüm. O da kırılmamıştır, küsmüştür bana göre. Ama öyle insanlar var ki feriştah gelse beni bir araya getirmesi mümkün değil. Ama buradan görünce onu civatalarım hemen gevşedi yani. Mamaya dayanamam.
Kim dayanır ona ya?
Mamaya dayanamam.
Aslandır.
Mamayı severim çünkü.
Mami iyi misin koç?
He iyi abi, Allah aşkına.
Maşallah.
Mahsuni Şerif diyor ki madem dünyaya dargındın Mahmut kurban niye doğdun?
<laughs> Mahmut kurban.
He. Hayat yolunda yorgundun Mahmut kurban niye doğdun? Diyor ki ne?
Halbuki bana
Kurban gelir payın yoktur. Kurban gelir payın yoktur. Haftan yoktur. Ayın yoktur. Ankara'da dayın yoktur. Mahmut kurban niye doğdun?
Mahmut kurban. Niye doğdun? <laughs>
<laughs>
tabii şimdi İbrahim abi bunu kaç senedir biliyor ama bir buçuk iki sene unuttu. Sonra gelince tekrar hatırlayınca tabii bu şey oldu.
Ya. Sen hiç unutmadı.
Yok 3-4 gündür okuyorum.
Allah Allah.
Tabii nerede okuduk bir de bundan 3 gün önce bir yerde okuduk.
Süveyş kanalında okumuşsun.
<laughs>
<laughs> Süveyş kanalında. Mahmut Tuncer benim de çok sevdiğim bir kardeşimdir.
Şimdi tabii biz
Çok güzel anılarım olan, çok sevdiğim bir dostumdur.
sağ ol abi.
Çok da iyi bir yorumcudur. Çok da iyi bir müzisyendir.
Estağfurullah. Şimdi İbrahim abi bizim ailemizin de bizim evimiz var biliyorsun. Onun çatısı altında yaşayan çocuklarımız var. Ve bir de bana hayat çatısı altında eşlik eden eşimiz var.
Allah mutlu etsin. Benim de öğrencimdir.
Evet.
Benim de öğrencim.
Senden çok şey öğrenmiş. O yüzden bile biraz şey var.
Benim de kolejde öğrencimdir Işıl.
İbrahim
Eşi mi?
Işıl Hanım, evet.
abinin de kız kardeşidir. Araları bozuk olmasına rağmen dünya ahiret sürekli öyle devam etmektedir.
Öyledir.
Tabii İbrahim abiden aramızı bozan bazı
Yoktur kimse. Bu konuları kapatıyoruz.
vardır, vardır.
Yoktur ağam, yoktur.
Vardır ama İbrahim abinin belli başlı bir şeyden sonra herhalde tahmin edersem bizim onu çok sevdiğimizi
Şimdi şöyle bir şey var.
tahmin etmiştir.
Nifakçılar biliyorsunuz hayat boyu vardır. İnsanın her dalında vardır. Şimdi mesela onların kötü bildiğini ben iyi biliyorum.
Anlatma fırsatım olamıyor. Mesela anlatmıyorum. Veya anlatamıyorum veya gecikiyorum veya olay bitiyor. Aslında şekil itibariyle baktığın zaman hiçbir şey yok. Yani fındık kabuğunu dolduracak bir şey yok fakat nifakçılar o kadar büyütüyor ki. Ve benim etrafımdaki insanlar, benim etrafımda kim varsa Mahmut abi derler, 1000 tane Mahmut abi ağızlarından düşer.
Öyledir. Ben de öyle bilirim.
Ve demek mecburiyeti demezlerse zaten ben, çünkü benim sevdiğim insanı etrafım sevmiyorsa beni de sevmesin.
Doğru.
Doğru mudur bu?
Ben de hiçbir gün
Biri benim ailemi sevmiyorsa o zaman ben de sevmem kardeşim.
çocuklara amca demiştir.
Ben ailem için yaşıyorum.
Bana da öyle. İbrahim Bey'in etrafındaki demez.
Sorun neden oldu peki?
Bu konuları açmıyorum.
Dur dur bir dakika bir dakika. Bu sorun acı.
Bu programı ben yapıyorum. Mami, programın patronu benim arkadaş. Burada öyle her şey konuşulamaz.
Ben de su içerim.
Ben ne dersem o konu. Sen su içeceksin.
Hayır, su içmekse ben de içerim.
O konular yasaklandı. Bitti o. Tedavülden kalktı.